Kankim zile bas. Kankim bir şeydi.
Herkese merhaba. <laughs> Bilmiyorum, böyle mi girelim ya?
Kankim nasıl gireceğiz başka?
YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Ben İrem. <laughs> 140 bin. Bacım 9.000 lira eksik hesaplamış.
Yani satış yapmak istiyor.
Kim bu ya?
Bir sorsun bakalım kankim kaldıracak mı?
Tam derdini de anlatamadı.
Borçlu muymuş?
Ya az bir borcum var ama onunla alakası yok diyor adam. Ben sadece satış yapmak istiyorum diyor.
Allah Allah.
Gökten gök taşı düşse bizden bilecek.
<laughs> Bu çok doğru. Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Kral geliyor. Kraliçe geliyor. Şu masayı kullanacağım artık.
Hep diyor.
Ha, buraya kim koydu bunları?
Ben artık o masayı kullanacağım.
Niye?
Niye? Sığamadım.
Ne yapayım ya?
Ne oldu?
Anlamadığım şeyler oluyor.
Ya öyle bir şey yoktur da. Deli deli konuşma.
Bunlar şey yaptım.
Yanlış yazmışım ya Allah.
Kanka icrada paramız var, yatırmıyorlar ya. Para öyle bekliyor ya.
Alacaklı vekili misin sen ya? Bülent Bey İrem ağlıyor şu an, tuvalete gidebilir miyiz? <laughs>
Para beklediğim dosyalar var. Para beklediğim dosyalar var. O yüzden çok nizami bir şekilde çalışıyorum.
Tamam. Teşekkür ederim.
Ne demek ya?
Kolay gelsin. Mugan Hukuk Bürosu'ndan arıyorum. Biraz önce görüşmüştük sizinle. Evet. <laughs>
İşçilerin arasında.
Efendim, anlamadım.
Şimdi o gözüktü.
Adam bıkmış ya, bıkmış. Abicim. <laughs>
Telefonla birini aradınız. Şunu ezberleyin. Senin için söylüyorum. Merhaba, Mugan Hukuk Bürosu'ndan arıyorum ben. İsmim Avukat Marziye.
Kaan Bey söyleyemiyorum.
Merhaba, Mugan Hukuk Bürosu'ndan arıyorum ben. İsmim Avukat İrem. Söyle bakayım.
<laughs>
Merhaba, ben Mugan Hukuk Bürosu'ndan arıyorum.
Avukat İrem ben. Avukat İrem.
Avukat İrem.
Alayım sen benden.
Merhaba, Mugan Hukuk Bürosu'ndan Avukat Marziye ben.
Merhaba, merhaba, Mugan Hukuk Bürosu'ndan arıyorum ben.
Tamam, soruyor zaten.
Ben kimsin?
İsminiz neydi diyor.
Turkcell Call Center bile söylüyor.
Marziye diyorum.
Benim ismim atıyorum Mahmut diyor, Hatice diyor.
Kaan Bey, hadi levhanı aratırlar da stajyer olduğumu görürler seni.
İkinci altıncı ayınızı geçmediniz mi ikiniz de?
Geçtik.
Benden farklı olarak ne yapıyorsunuz?
Aa, benim imza yetkim var.
Benim de.
Yani 3-5 tane duruşmaya giremiyorsunuz diye şey yapmayın yani.
Acil bir taahhüt falan yok mu? <laughs>
Avukatsınız artık saatten sonra. Zaten avukatsınız da.
Gençler günaydın.
Günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Murat Bey, hoş geldiniz. Kankim hoş geldin.
Arayacak.
Alo. İsa Bey merhaba. Mugan Hukuk Bürosu'ndan arıyorum ben. Nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Kankim, yine icra emri gönderilmesi talebim reddedilmiş.
Niye?
Avukatın <laughs> e-tebligat adresi nasıl olmaz ya?
Yok muymuş?
Normal tebligat çıkartacaklar. Kaan Bey.
Gelince söyle bana hatırlatma.
Tamam, bir şey yok.
Söyle.
Tamam, sıkıntı yok.
Niye icra emirleri talebi reddediliyor sen?
Kankim yemek gelmiş.
Evet.
Çünkü yani birinin sizi çektiğini bilerek konuşmak zor oluyor.
Alış İremciğim kamera ışıklarına.
Ama Kaan Bey öyle diyorsunuz da bütün videolarda varsınız bu arada. Haberiniz olsun yani.
Açarız tazminat davamızı. Bakarız yolumuza, değil mi Selin'ciğim?
Önce bir para kazansınlar da.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Patronun Arife günü attığı mesaj. Hadi ama Kaan Bey bilmiyormuş gibi yapmayın.
Ya biz artık kendimizi övmeyi bıraktık. İşveren sağ olsun yeterince övüyor bizi. Sonra yok efendim bana idam sanığı gibi davranılıyor. Ben buna bozuluyorum.
<laughs> Madalya takalım.
Bir de şey güzeldi ya. Aramızdaki sorunları çözecekse ben gidip tutuklanayım.
<laughs> O da öyle diyor ya. Ben gideyim şimdi emniyete teslim olayım. Borcumuz ödenmiş olacak.
Gerçekten çok nevi şahsına münhasır bir insan. Ay çok zorlandım.
Kanka böyle entel dantel kelimeler kullanma.
İcra dosyasının esası 2013 olur mu ya?
Çok fena.
Tahsilat yapılmamış kankim. Beni beklemiş. Muğla hukuk beni beklemiş.
Ya?
O zamanlar biz yokuz tabii.
O zaman ben daha hukuk bile kazanmamışım.
Portakalda vitamin.
Yani şey zor o işler, sıkıntı. Bir de satış yapıyorsun. Sorgun mesela. İnşallah alıcı çıkar.
Afiyet olsun.
En kötü Bülent Bey satın alsın.
Ya niye aslında adam sorgundan şey. Sen al. Ayaş'a gideceğinize Sorgundan söyle
Param yok, param.
Bir patlayalım
babana.
Param yok, nasıl?
YouTube'dan da.
Köy sahibi olursunuz ya.
Halledeceğiz Kaan Bey.
Param olsa alırım.
Köyün her tarafında parsel.
<laughs> Bunlarla uğraşmam direkt alırım.
Doğru. Bayramda borçlular nefes alacak dedi, yine tahsilat yapmış.
Arife günü tahsilat yapmışız. Ya şey demeye getiriyor, ilanlı icrada tahsilat yapıyorsun sanki ne falan demeye getiriyor da.
Getirmiyorum, direkt söylüyorum. <laughs>
Sıfır takdir. Bülent Bey diyor ki İremcim diyor, veznedar gibisin diyor. <laughs> Yemin ederim bu cümleyi kurdu.
İşverenin ofiste en sevdiği iki insan burada.
Arabuluculuk başvurusu yap Marziye. Müvekkille konuş Marziye.
Davacı vekil ya.
<laughs> Sanık müdafiliği yap Marziye.
Bir alacaklı vekil değil kankim, o da ben dolduruyorum uğraşayım.
Ya sen varken benim ne haddime ya.
Kankim estağfurullah, sen demeden bir şeyler yaptım ya.
Yo yo yo.
Hadi hayırlısı.
Ben arabuluculuk başvurusu yapmaya gidiyorum. Hoşça kalın.
Ben bir şeyler yapıyorum da şu anda kankim yani.
Şu an adaleti kurtarıyorum kankim.
STC Ağlar kahve yapıyor.
Kahve yaptık size. Kaan Bey, kahvenizi alır mısınız?
Alırız tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ya Marziyeciğim niye getiriyorsun? Normalde hiç getirmezsin.
Aa, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim tanığımız yurt dışına çıkacak da. Erken dinlenme şansı var mıdır acaba bugün yarın gelse? Evet, talimattan. Evet, talimattan. Evet, talimattan. İrem'in stajı benden önce bitti. Yani ilk 6 ayı önce bitti. Ay gelemedim. İlk 6 ay benden önce bittiği için ben İrem'in stajyeri gibi her yere ne olur ben de geleyim. Keşfe mi gideceğiz ben de geleyim. Taahhüt mü alacağız ben de geleyim.
Ama ben de stajyerim bu sırada yani.
Ama onun imza yetkisi var. Çünkü o zamanlar ilk 6 ay baş stajyer.
İlk 6 ay o.
Ben ancak kıdemli stajyere kadar yükselebildim. Gittik. İcraya gittik. Kankim gir buradan. <laughs>
Ha. Şimdi bizim dosyalarımız var. Burada Adanalı hemşerilerim var benim. Ben Adanalıyım.
İrem'in en sevdiği.
Buradaki çalışan işçiler de Adanalı.
<clears throat>
Biz dedik ki şirkete hacize çıkalım dedik. Biz o zaman çok dedik.
Bankayı kilitledik.
Kankim ziraatine yazdı borçlunu.
<laughs>
Ziraatı kilitledik. Sonra biz dedik ki hacize de çıkalım dedik. Çok dedik biz bunu ofiste. Ofis bizi bir dinlemedi.
Patron da izin verdi ama. Bir şey olsaydı.
Ya, patron izin verdi de altta kıdemli avukatlar var. Bizim ofisin öyle bir sıkıntısı var. Anlatacağız. Hepsini anlatacağız.
Karşı taraf vekili biraz sıkıntı çıkardı.
Dedi ki taahhüt alın dedi kısacası. Biz de kankimle beraber icranın yollarını icraya gittik.
Sabah el ele tutuştuk.
Borçlu da geldi.
Günaydın dedi ya kankim. Günaydın dedi.
Ben insan evladı diye gittim.
<laughs>
Dedim ki <laughs> merhaba dedim.
Merhaba dedi.
Nasılsınız dedim. Bana dedi ki kankim orada ne dedi bana ya?
Buraya düştük nasıl olabiliriz dedi.
İfade aynen bu.
<laughs> Kankime böyle dedim.
Dedim ki ne oluyoruz dedim ya. Ne oluyoruz?
Savaşta mıyız?
<laughs> Aynen yani adam öldürmedin sonuçta. Borcun var ödeyeceksin. Geldik yani buraya. Neyse.
Kankim de naif bir kişilik aslında. O yüzden çok şey yapamıyor.
Evet ben birazcık şeyim. Yani kankim mesela biraz daha sert. O yönünü seviyorum kankimin.
<laughs> Tersledik.
Ondan sonra neyse girdik. İşte taahhüt imzalanacak falan. Bu gitmiş 7 tane getirmiş imza sirkülerinden.
Süper.
Tuttu bunu bizim elimize verdi. 2 tane Siz fotokopisini çektirin diyor.
Hayır, alacaklı vekili olarak bu kız gitmiş oraya, ben de stajyeri olarak.
Yani stajyerim. <laughs>
Fotokopi mi çekeceğiz biz?
Biz niye çekiyoruz kardeşim yani sen hazırlayıp getirseydin elinden.
Geri verdik. Şöyle yaptık.
Dedik ki gidin üst tarafta fotokopici var. Siz oradan çektirin gelin dedik.
Bu arada o gitmeden önce de yok, bankaya gittiğindeydi galiba. Yani şirket kaşesinin olması gerekiyor taahhütte ki geçerli olsun. Biz bunu ısrarla şirket kaşesi yanınızda değil mi? Yanınızda mı? Bir de kibar konuşmak zorundasın ya o an. Bizlik değil çok.
Aynen.
Falan yapıyoruz. Yanımda yanımda dedi.
Meğersem götürmemiş. <laughs>
Bir damga vergisi muhabbeti vardı. Yeni bir şey açılmış olmuş sanırım. Bir karar gelmiş.
Ha.
Vergi alınacakmış.
İcra dairesi zaten sürekli sıkıntı çıkarttığı için dediler ki bununla dediler damga bir şeysi yatırılmamış falan dediler. Tam da hatırlamıyorum ama öyle bir şey.
Aynen.
Ben de diyorum ki yani bunu şimdi dosyalarda bazen alacaklının yatırması gereken şeyler var. Bazen de borçlunun yatırması gereken şeyler var.
Doğru.
Bunu kim yatıracak dedim ben de. Hani acaba alacaklı mı yatırıyor anlamında. Daire de dedi ki hanginiz yatırırsanız <laughs> yatırın dedi yani.
<laughs> Dairenin umrunda değil.
Biz onların çok umurunda değil öyle şeyler. Ben de dedim ki kim yatıracak <laughs> dedim yani bilmediğim için.
<laughs> Bir ofisle irtibat hemen.
Aynen Kaan Bey'e soruyoruz kim yatıracak falan diye. Bu boşta da yatıracağız işte ödeyeceğiz ne varsa borcu ödemeye geldik taahhüt vermeye falan dellendi.
Girdik içeri. Ben tabii sürekli ben de girebilir miyim? Stajyerim de.
Şey dedi ki memur dedi ki hani bir kişi gelse yeter dedi.
<laughs>
Şimdi bir de Covid muhabbeti var ya. <laughs> Marziye memuru aynı bu tatlılıkla. Ben de gelebilir miyim stajyerim falan dedi. Ben dedim ki o bizim stajyerimiz o da gelsin. Sonra memur acıdı.
Ya avukat hanımla gireceğim.
Gel tamam sen de gel falan dedi.
Girdik İrem.
Sonra hep beraber girdik.
Ama ortalık nasıl karışık, içerisi kalabalık deli gibi falan.
Zaten bıt bıt memurlar konuşuyor, müdürler konuşuyor. Sonra orada dedim ki şirket kaşeniz dedim nerede dedim. Hani kaşeye çünkü basıp imzalayacak.
Aynen.
Beni de o arabada bıraktım yani taahhüt imzaladım.
O dedi gitti dedi.
<laughs> Aynen böyle bir şeyler dedi.
5 dakika önce olsaydı buradaydı falan dedi.
Böyle şeyler dedi. Dedim ki
Evet. <laughs> İrem'in yaptığını yapmak istiyorum.
ya kankim.
Memura böyle yaptı. Bir saniye. Taahhüt iptal.
Dellendim. <laughs>
<laughs> Böyle dedi. Oradan borçlu bağırıyor.
Geldim.
İşte ben diyor imza atacağım da isim yazacağım da ben kendi adıma veriyorum. İrem diyor ki yok taahhüt iptal.
Taahhütten
Sonra memurun bizi bir sakinleştirişi var. Yani ben de böyle kankimin yanındayım, çıkıyoruz gidiyoruz falan.
bir şeyler.
Bir saniye bir saniye tamam bir dakika bir sakin olalım. Avukat hanım bir ofiste görüşsün. Tamam gerilmeye gerek yok.
Aynen böyle. Yalanım varsa. <laughs>
<laughs>
Aynen böyle yaşandı. Sonra biz çıktık daireden. Ben hemen bir Kaan Bey'i falan aradım. Dedim Kaan Bey bu dedim şirket kaşesini getirmemiş falan. O sırada kankimle borçluyu birazcık yalnız bırakmışım.
Ya benim de birazcık gerçekten var o huyum ama göz deviriyorum. Birazcık da gözlerim büyük olduğu için galiba kontrol edemiyorum.
Çok güzel demir ya.
Ya orada işte şey oldu. Adam böyle biz de bir şeyler biliyoruz bilmem ne falan. Ben bir sinirlendim çünkü ses tonu falan da yüksek. Sonra ben durdum şey dedim. Herkes her şeyi biliyor zaten. Bir avukatlar bilmiyor dedim. Gözümü devirmişim.
Adam dellendi. İcra dairesinin ortasında <laughs> bağırış.
Tutturdu. <laughs> Ben telefondayım. Bir baktım kankimle adam kavga ediyor. Telefon Kaan Bey dedim bir kapat. Kapattık telefonu.
Kankim elden gidiyor. Adam durdu bana şey dedi. O gözlerini bir patlatma da sen önce dedi. Ben de yine böyle yaptım.
Dedik ne oluyor? <laughs> Sonra dedik ki <clears throat> bip. <laughs>
<laughs> Borçlu Bey.
Sonra dedik ki tamam dedik imzalayalım dedik. O sırada ofiste falan konuştuk. Neyse girdik içeri. İşte memur kağıtları verdi. Bu tek tek böyle şirketin adresini şununu bununu yazıp imzalıyor yani. 9 tane dosya var. 3'er nüshadan. Siz hesaplayın işte çarpın bölün yani.
Aynen. <laughs> 27.
O kadar yazıp imzalayacak aynen 27. Biz oturduk bununla imza atıyoruz. Bu bir anda delilendi. Bana yanlış imza attırıyorsunuz. Bu kadar yazmama gerek yok. Ben ismimle buradayım, cismimle buradayım bir şeyler diyor.
<laughs>
Dedim ki lütfen dedim muhatap olmayalım. Herkes dedim imzasını atsın dağılalım dedim. Şu anda dedim kimse kimseyle muhatap olmasın dedim.
Şey dedi adam sonrasında işte. Ya ben kötü bir şey söylemiyorum işte olumsuz yaklaşmayın dedi. Kankim hemen şöyle döndü. Siz gelirken olumsuz yaklaştınız zaten. Gerek yok.
Ben nasılsın diye sorduğumda <laughs> kendi gayet olumsuzdu.
<laughs>
O yüzden olumlu olunacak bir şey yoktu.
Aa, en güzel kısmı ama şey. Adam durdu böyle imzayı atıyor. Hayır yani bana burada idam sanığı gibi davranılıyor. Ben buna bozuluyorum ya. Ne yaptık yani? Borçluyuz evet. Borçluyuz geldik buraya. Ne yaptık?
Aynı böyle idam sandığı gibi davranılıyor falan bilmem ne falan.
<laughs>
Velhasıl biz aldık taahhütü.
Aldık.
Bu da yani.
Ofise geldik. Taahhüt güzeldi. En güzel anılarımızdan biri bence.
Aynen.
İcra dairesiyle artık çok içten bir şeyimiz var. Onun bana karşı, benim ona karşı olsun.
Şimdi bir de şöyle bir şey var. Marziye ofise sen gireli kaç ay oldu?
8.
8 ay oldu. 7 aydır icra departmanındaydı.
Aynen. Tek çalışıyordum.
Ben de iş hukuku departmanındaydım. Sonra biz departmanları değiştirdik.
Neyse ben icra dairesine aynen alıştım.
Kankimin icrada olduğu bir dönem.
Hani artık iş yaptırıyorum. Kavga, sevimlilik falan filan ama şey kısmını hiç sevmiyorum. Bu mahkemelerden dosya isteniyor ya. Yani onu yaptırmayın ya bana. Onu bana yaptırmayın. Göndermiyorlar. İsteme yazısı yazılmış, mahkeme mübaşir falan. Bir gün yine böyle bir dosya. Ertesi gün duruşması var. Gittim. Dedim ki sakin bir şekilde bir mahkemeye. Ya dedim böyle böyle bu dosya dedim istenecek falan dedim. Baktılar ama hani dosya bizim değil, İstanbul dosyası falan çıktı. Dedim bir dakika yanlış yazılmış. Hemen ofisten dosya numarasını falan öğrendim. Dediler ki siz ya ofisten diyorsam o İrem'dir.
Benden öğrendi bu arada kankim. <laughs> Aynen.
Çünkü canım kankim. Ondan sonra gittim işte şey dedim diğer mahkemeye. Ya dedim böyle böyle dedim falan. Mübaşir bir anda şöyle durdu. Bülent Mugan. Evet. Evet. Ben de o dosyayı almaya geliyordum. Gidelim dedi. Bu beni bir duruşma salonuna çekti ama yani hani dövecek böyle şöyle duruyorum. Falan diyor. Aldı böyle eline.
Ne yanlış yazmışım? Ne yanlış yazmışım ha? Ne yanlış yazmışım? Hayır, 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 siz yanlış yazmamışsınız. İcra dairesi yanlış bildirmiş, ona göre istenmiş. Yanlış yazılmış. Sonra böyle o önde ben arkada koridorda yürüyoruz, diğer mahkemeye gittim. Mübaşirler arasında galiba böyle bir şakalaşma, bir şey <laughs> dönüyor, anlamadım. Biri genç, biri yaşlı bu arada. Diğerine döndü şey dedi işte, ben dedi bu dosyayı almaya geldim dedi. Genç olan, ihtiyar kusura bakma ben onu dedi iade ettim icraya dedi. Dellendi böyle masanın üstü dosyalar dolu, birini atıyor, birini fırlatıyor.
Neşter çıkarttı, nereden çıkarttı? <laughs>
Dellendik fıttırdık, neşter çıkarttı cepten yavşak nereden çıkarttıysa. Aman dedi.
Oğlum yapma, ben bugün aşağı yukarı aşağı yukarı çok yoruldum falan dedi. Sonra şöyle dosyayı gördü. Aldı. Aha ya la buradaymış dedi. Ve dosyayı alıp gitti. Ben orada bekliyorum hani bana da bir şey söylesin. Ne bileyim hani tamam avukat hanım hallettik. Ne bileyim siz gidebilirsiniz bir şey. En son ben döndüm şöyle diğer mahkemeye. Ben gidiyorum o zaman dedi. Tamam avukat hanım gidebilirsiniz, dosya gitti dedi. Ya o kadar muhteşem bir insan ki aslında. Gerçekten hani bir şey de diyemedim. Ve normalde de
Ben de yine aynı mübaşir. Aynı mübaşirde ikinci 6. ayıma başladığım için duruşmalara girmeye başladım. Ofisteki icra dosyalarına duruşmalara ben giriyorum. Benim de bir 9.50'de duruşma var. Bir 9.55'te mi ne? 5 dakika. İşte dedim ki ya dedim bizim dosyayı alır mısınız dedim. Yoksa dedim yukarı çıkacağım hani bekler misiniz falan filan diye soruyorum mübaşirle. Böyle dosyaya baktı. Sen dedim o anın stajyeri misin dedi. Evet abi dedim. <laughs> Ondan sonra telefon çalıyor. Efendim. Efendim Bülent Bey. Evet Bülent Bey. Bülent Bey, ona haciz randevusu aldığımızda ben Covid oldum. Tamam.
İşte aradı. Dedi ki çalışıyorum, yorgunum, işte bana niye sormadan iş yapıyorsun bilmem ne falan filan. Şimdi kapattı. Sen bana Allah'ın cezasısın Erhan. Allah'ın cezasısın Erhan. Hiç unutmayacağım onu ya. Gerçekten. İlk görüşmem de istedim dedim. Ben çok korkuyorum. Ya sal rahat ol zaten bir süre sonra geçecek falan dedi. Girdim titreyerek.
Sen sıvaşınız öyle korkulu gözlerle bakma, çok uzak değil.
Bir de insan şey yapıyor, sesimi şey yapıyorum işte hani utanmasam aa, aa <laughs> ses 1 2 3 falan diyeceğim çünkü hani çıkmıyor bir şey yapıyorum falan.
İlk duruşman olduğu sanki alnında yazılıymış gibi hissediyorsun.
Aynen.
Az önce belli
Bence <laughs> yazılı da zaten.
Evet. Ben de demiştim ama. Girdim iyi günler dedim. Sonra hakim baktı ilk duruşma benim mahkemede.
İrem de söylemişti ya.
Size nasipmiş dedim falan, o da şey dedi sağ olsun. Hayırlı olsun mesleğiniz falan yaptı böyle.
Çok fena ya.
Ondan sonra daha çok gerildim.
Bülent Bey.
Buyursunlar.
Tahsilat.
Oo, harikasınız.
Artık.
Aferin size.
Ya.